Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte daxom kombi ateşleme yapmıyor ne yapabilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. İlk etapta kombinizin ön panelinde bulunan reset düğmesi veya butonuna basın veya çevirin. Sıfırlama yani resetleme işlemini en fazla üç kere denemelisiniz. Kombiniz ateşleme yapmıyor ise yetkili servis aramanızı tavsiye ediyoruz. Kombi ateşleme yapmıyor ne yapmalıyım? Yanıp sonra hemen sönüyor ise gaz vanası kapalı olabilir. üç adet gaz vanası vardır. Kombinizin yanında, evin kapısının yanında, ocağın yanında hepsinin açık olması gerekiyor. Belki de gaz kesintisi olabilir. Komşularınıza vesaire sorabilirsiniz. Gaz şirketini de arayabilirsiniz. Yani kombiniz ateşlemiyorsa siz e, e, kombinize gaz gelip gelmediğine dikkatlice bakın. Gaz vanasını açın. Ee, onun dışında kombinizin su seviyesi bir nokta beş olması gerekiyor. Bunlarda da problem yoksa mutlaka yetkili servis çağırın. Bu videomuzda sizlere daxom kombi ateşleme yapmıyor ne yapabilirim sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.